Seninle kavga ettiğimiz zaman bütün gün böyle içimde bir şey kalbimi sıkıştırıyor. Benim de Bir de böyle bizden kaynaklanan sorunlar olmayınca yaşayacağız sık. Otur. Evet. Ya dur, dur. Bırak kalsın, bozma. Konuştum Yıldız teyzeler? Haberim var. Ne oldu? Niye öyle söyledin? İyi gitmemiş herhalde biraz. Ha? İyi gitmemiş mi? Yok. Öyle mi dedi sana? Yok da yani. Ne dedi annen? Aslında annemle konuşmadım ben. Sus. Kimle konuştun? Suyla konuştum. Su anlattı yani. Ne anlattı? Orada mıymış? Ya oradaymış duymuş. Sen herhalde uzak dur gibisinden bir şey yaptın. Yuh ne alakası var Ateş? Ya neyse sevgilim tamam yani. Yanlış anlamış olabilir, bana da yanlış anlatmış olabilir. O yüzden sen doğrusunu anlat, ben doğrusunu bileyim. Keşke bana sormak daha önce aklına gelseydi. Ya geldin işte sevgilim anlat. Ya inanmıyorum ben böyle bir insan mıyım? Suya da hakikaten aşk olsun ha. Ya hemen girme öyle aşk olsunlara falan. Bir dur kız bir şey demedi sevgilim. Nasıl bir şey demedi Ateş ya? Ben gitmişim Yıldız teyzeye uzak dur demişim ve sen de buna inandın öyle mi? Ya yok yanlış anlamış belli ki Su. Herkese bir mazeret buluyorsun. Bana da bir mazeret buldun mu acaba? Ne için ya? Su sana anlattığında asla öyle şey yapmaz dedin mi? Dedim. Demedin. Ya vallahi billahi dedim ya. Aramadın beni ya. Ne meraklısın hemen benim kötü bir şey yaptığıma inanmaya. Ya aşkım, çıkamıyorum buradan diyorum sana ya. Bütün gün burada çalışıyorum ya. E geldin işte şimdi anlat doğrusunu bileyim. Durmayacaksın Ateş. Duyduysan durmayacaksın. Ya beni arayacaksın ya da beni savunacaksın. Ben de geldim burada kendimi anlatıyorum. Ama sen çoktan benim hakkında karar vermişsin. Yahu hayatım konu nereye geldi böyle? Ne yapıyoruz biz? Bir dur. Ya sen istedin diye ben Yıldız teyzeyle konuştum. Ya peki sen üzülmüyor musun annemin haline? Ya vallahi şimdi üstüm başımı yırtacağım ha. Ben gidiyorum ya. Ya Aslı bir dur, bir dur sevgilim. Ne yapıyorsun bir dur? Neden duruyorum? Ya dur bir anlat bana. Bir bileyim doğrusunu. Gerek yok. Sudan dinlersin. Kesmezse kelebeğe sor.